Bir ulus devletten başka ne olabilir? Kapitalist bir ekonomiden başka ne olabilir?
İyi ya da kötü mevcut neyse ona razı mı oluyoruz veya
Evet, ona razı oluyoruz. Razı olduktan sonra insanoğlu razı olmakla yetinmez.
onu kanıksıyoruz.
Onu tabulaştırır, putlaştırır, yüceltir. Kendini ona fit olmuş ya, kendini ikna edebilmek için bu sefer onu yüceltmeye başlar.
Hı hı.
Mevcudun bir perestişkarı olur. Eski tabir.
Perestişkar.
Evet, yani ona perestiş etmeye, tapınmaya yönelir. Bir kısım az sayıda insanın vicdanı kanadığı için mevcuda bu sefer baş kaldırır. Bir kısmı muhayyele kanat açar. Muhayyel, yani her şey süt liman olsa, insanlar birbirlerini hiç ezmese, herkes kardeş olsa, herkes eşit olsa filan gibi muhayyel, hayal ürünü. Bunu da doğru bulmuyoruz. Mümkünün sınırlarını zorlamalıyız. Hatta şöyle bir cümle hatırlıyorum. Mümkün mevcuttan daha asil, muhayyelden daha muhteşemdir. Yani şöyle söyleyeyim, anlayış söyleyecek sözü olan bir dergi olarak ortaya çıktı. Onun içindir aşağı yukarı 7 yıldır devam
7 yıldır devam ediyor istikrarlı
Maşallah.
ediyor.
bir şekilde.
Söyleyecek sözünüz yoksa dergi çıkarmaya yanaşmayın. Yani dergi artık olmazsa olmaz bir sözü dile getirme vasıtasıdır.
Hı hı.
Valla Anlayış Dergisi hakikaten düşünce dünyamızda, düşünce hayatımızda, dergicilik pratiği olarak da bence çok başarılı. Size çok müteşekkiriz böyle bir dergi çıkardığınız için. İnşallah daha çok ilgi görür diye ümit ediyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Şimdi bu siz şeyleri anlatırken mevcut, mukadder, buyur Samet'ciğim.
Anlatırken siyahi bir başkandan bahsettiniz.
Biz de ama ondan da önce bak.
Evet.
<laughs> Şimdi biz sizin bir kitabınızı hediye edeceğiz.
Tamam.
Siz de onu bize imzalayacaksınız Klark izleyicilerimiz için. Birey, Burjuva, Zengin ve Zengin adlı kitap.
Evet, bugünlerde bu burjuvalık, zenginlik
Burjuva tartışmaları,
Burjuva tartışmaları.
epey revaçta bir mesele.
Bir de yeni baskısı bu Kitabevi Yayınları
Kitabevi
Gerçi
neşretmiş.
Yayınları
10 yılı geçti yani.
Kitap.
Bu da 97-98, ben 10 yıldır.
Tabii kitap olarak olabilir de ama şey yeni bir...
Evet, yani kitap güzel ve yeni.
Hı hı. Hı hı.
Reklam yapalım.
98'de yayınlanmış.
<laughs> Evet.
Evet.
İkinci baskısı bu. İlk baskısını iz yapmıştı.
Hı hı.
Şimdi soruyu ben sorayım istersen Samet.
Bu hafta da sen sor.
Ne dersin? Şimdi sizinle ilgili, kitapla ilgili küçük bir soru soracağız. İnsanlar bize cevap verecekler. Ve biz de şey yapacağız. Onları sizin imzalı kitabınızı yollayacağız.
Evet.
Soruyorum soruyu. Aşağıdakilerden hangisi?
Ama nereye gönderecekler cevabı? Onu da bir söylesen.
Ha bak işte pratiğim olmadığı için.
<laughs> tvnet.tv.tr.
Clark@ göndereceksiniz cevaplarınızı.
Gerçi hemen girdiler alttan.
clark@tvnet.tv.tr'ye hemen soruyu soruyorum. Zaten gönderen cevapları ilk 10 kişi.
İlk 10 kişiye.
O yüzden çok hızlı göndermeniz gerekiyor. Aşağıdakilerden hangisi bir Mustafa Özel kitabı değildir? A. İstikbal köklerdedir. B. Küresel rekabet. C. Devlet ana. Ç. Niteliğin egemenliği. Tekrar ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi bir Mustafa Özel kitabı değildir? A. İstikbal köklerdedir. B. Küresel rekabet. C. Devlet ana. Ç. Niteliğin egemenliği. Cevapları clark@tvnet.tv.tr'ye gönderirsiniz. Bizden Birey Burjuva ve Zengin adlı Mustafa Özel kitabının imzalı bir nüshasını kazanacaksınız. Şimdi diğer konulara geçelim. Senin aklına Obama geldi.
Tabii Obama geldi.
Anlayıştan bahsettik, burjuvalık meselesi var.
Obama, tabii burjuvalık meselesi var.
Bir de küresel kriz meselesi var. Hangi sırayla konuşalım?
İstersen Obama'nın şu bir iftar daveti verdi ya.
Ha, ona mı girelim?
Ona bir girelim, bir bakalım.
Tamam.
Ondan sonra tekrar devam ederiz.
Tabii ki.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama Beyaz Saray'da bir iftar yemeği verdi ve yine İslam'ın Amerika'nın bir parçası olduğunu söyledi. Obama, ülkedeki Müslüman nüfusun temsilcilerini davet ettiği iftar yemeğindeki konuşmasında Amerikan Müslüman toplumunun Amerika'daki çeşitliliği oluşturan parçalardan biri olduğunu kaydetti. Konuşmasında İslam'ın güzelliklerine de değinerek, İslam büyük bir inançtır, adalet ve gelişmeden yanadır diyen Obama, katılımcılara geldikleri için teşekkür etti ve Ramazan mübarek olsun dedi. İftara davet edilen Müslüman bir kız öğrenci hakkında bilgi vererek, öğrencinin okul puanıyla eyalet rekoru kırdığını anlatan Obama, söz konusu öğrencinin sadece Müslümanlar için değil, herkes için ilham kaynağı olduğunu kaydetti. Obama, yemeğe katılamayan ünlü boksör Muhammed Ali'den de övgüyle söz etti.
Muhammed Ali'nin herhalde başka bir işi vardı ya da nazikçe işte ben hani katılmayayım, müsait değilim, rahatsızım falan diye mazeret de şey yapmış olabilir.
Ya biraz rahatsız tabii de.
Çünkü Obama'ya da çok destek vermediğini 3 aşağı 5 yukarı biliyoruz.
Peki siz Obama'ya destek veriyor musunuz? Ya da sizin işte Ahmet Davutoğlu'nun öngörüsünde yer alan siyahi başkan mevzusu hakkında.
Yani Türkiye'de yaşayan bir insanın herhangi bir devlet başkanına bu Obama olsun olmasın destek vermesi diye bir şey söz konusu olamaz. Sadece bütün ülkelerin devlet başkanlarının daha akıllıca hareket etmesinin hem kendi ülkeleri için hem bizim ülkemiz için daha faydalı olacağını söyleyebilirim. Obama'yı diyelim ki kendinden önceki Bush'la mukayese ettiğimizde daha akıllıca bulduğumuzu söyleyebiliriz. Ama devasa bir sistemin tepesindeki insan, dolayısıyla Obama'yı kişi olarak değerlendirmenin uygun olmadığı kanaatindeyim. O sistemin biraz önce de söylediğim ihtiyaçlarıyla irtibatlı bir şekilde düşünmemiz lazım.
Hı hı.
Yani Obama'yı, bu Obama değil başka bir siyahi de olabilirdi.
Hı hı.
Ortaya çıkaran sistem niye böyle bir ihtiyaç içinde, neyi yapmaya yöneliyor? Bunları anlamaya çalışıp kendi varlığımızla ilgili tedbirler almamız bizim için gerekli olan şeydir.
Evet.
Yoksa Obama'nın ya da Putin'in, mesela Putin de çok önemli. Şu anda gerçi Rusya'da ikinci adam gibi gözüküyor ama gerçekte biliyoruz ki birinci adam. Yani o bir düzenleme yapıldı. Rus yasal sistemi içerisinde gerekli olan bir düzenleme yapıldı.
Bu boşluktan faydalanmaya çalışıyorlar.
Tabii yani Rus sistemi bir anlamda berhava olmuştu. Sistemin çekirdeği yeni bir toparlanma içine girdi ve Putin yeni bir çardır. Rusya'ya, Rus milletine yeni bir ruh üflemeye çalışılıyor.
Hı hı.
Aynı şekilde Türkiye'de de o derin dediğimiz devlet yeni bir yapılanma içinde, yeni bir arayış içerisinde.
Tayyip Erdoğan Başbakan için de padişah benzetmesi yapılıyor. Siz yani Putin'e çar dediğiniz için söylüyorum.
Bunu Türkiye'deki sistemi birebir Rusya'daki sistemle benzeştirmek doğru değil. Putin devletin içinden çıktı. Aradaki temel fark bu. Tayyip Erdoğan milletin içinden çıktı.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'de devlet ile millet bütünleşmesi, ikisi örtüştüğü zaman Tayyip Erdoğan'la Putin arasında benzerlik kurabiliriz.
Anladım.
Ama bugün için böyle bir şeyi söylemek henüz erken. Başka bir şeyi söylemeye çalışıyordum. Türk devleti şunun farkına vardı. Ya ölçek büyütüp bölgede ve dünyada giderek daha büyük oynayan, etki alanını, nüfuz alanını genişleten, Söz söyleme kabiliyetini yükselten bir sistem olacak ya da içine büzülüp belki daha da küçülecek, hatta kendi üzerine çökecek. Ortası yok. Yani demin yemekte de konuştuk. Orta halli bir kebapçı olabilirsiniz ama orta çaplı bir devlet ya da orta çaplı bir şiir, idare eder bir roman, böyle bir şey olmaz. Yani sanatın ve siyasetin ortası olmaz.
Bazı şeyin en iyisi olması. Hmm. Peki bu şimdi şeyi saydınız, dediniz ki işte Türkiye'de devlet, millet işte ilişkisinden bahsettiniz.
Evet.
Şimdi iktidar denince veya devlet denince aklımıza gelen bir şey var, bir skala var. İşte